Alo.
Alo. Alo, bizi duyuyor musunuz efendim?
Alo.
Ha, Van'dan bir izleyicimiz Van'a.
Duyuyorum. Hayırlı günler dilerim.
Sağ olun, Van'a selamlar efendim, hoş geldiniz. Alalım sorunuzu.
Teşekkür ederim.
Biraz televizyonun sesini kısabilir miyiz efendim?
Tabii. Ee, hocama bir sorum olacaktı benim.
Dinliyoruz.
Evet, dinliyor sizi.
Buyurun kardeşim.
Ee, ben e, on yıl önce e, amcamın torunuyla evlendim. Ee, dini nikah yaptık. Yurt dışında yaşıyordu. Ee, burada dini nikah yaptık. Sonra o yurt dışında resmi nikah yapacağız diye gitti. Ben o gün hamile kalmışım. Ondan sonra bir iki defa falan geldi. Ondan sonra hiçbir sorumluluğunu yerine getirmedi. Yanımıza bir daha gelmedi. Çocuğuna da sahip çıkmadı. Şimdi benim onunla dini nikahım kalmış mıdır?
Beni duyabiliyor musunuz?
Evet.
He, yankı yapıyor biraz televizyon sesini kısarsanız. Şimdi bu kişiyle siz on yıl önce nikahlandınız ama resmi nikah yok. Dini nikahla evlendiniz.
Evet. Evet.
Ee, sonra sizi terk etti gitti.
Evet.
Herhangi bir haber verdi.
Maddi manevi hiçbir yardımda bulunmadı.
Herhangi bir haber verdi mi? Boşanıyoruz, ayrıldık, ben artık.
Aha, hayır, hayır. Seni boşamam diyor. Ee, sadece telefonla görüşmeler. Çocuğu iki üç defa gelip gördü sadece.
Hı hı.
Ondan sonra maddi manevi hiçbir desteği yardımı olmadı. Ee, boşamıyorum da diyor. Ee, şimdi bizim onunla, ya çünkü hiçbir sorumluluğunu yerine getirmedi. Ee, bizim onunla e, nikahımız devam ediyor mu etmiyor mu onu merak ettim hocam.
Tamam. Boşamada şöyle bir durum var kıymetli kardeşim. Erkek kadına vazifelerini yapmadığı zaman kadın hakime gider.
Hı hı.
Der ki ben bununla evlendim ama bu erkeklik vazifesini yapmıyor, evine sahip çıkmıyor ya da bana şiddet uyguluyor. Şunları şunları yapması sebebiyle ben boşanmak istiyorum dediğinde hakimin boşama hakkı vardır.
Hı hı.
Burada sizin için problem şöyle bir problem var. Hakim sizin evli olduğunuzu zaten kabul etmiyor. Yani bugünkü meri hukuk dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre siz evli değilsiniz. Gitseniz bir hakime, git kızım biz nikahınız yok ki zaten diyecek.
Evet.
Onun bunu söylemesi bile, yani siz evli değilsiniz demesi bile artık boşama gibidir.
Hı hı.
Çünkü elinizde haklı sebepler var. Ya da şöyle bir yol bulabilirsiniz. Bunu yapan e, yerler de var. Yani Türkiye dışında duyuyoruz. Mesela alimlerden bir grup bu tür şeyle nikah kıymış ama devlet onu kabul etmiyor.
Evet.
O zaman bir meclis kuruluyor. O meclise hakimler meclisi gibi ya da hakem meclisi gibi gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim kocam böyle böyle yaptı, beni boşamıyor. O diyor ki biz biz senin boşamanı kabul ediyoruz.
Evet.
Sana da bir evrak veriyoruz, al bakalım. O seni isterse boşamaz. Sen boşandın artık diyorlar. Ve sen de durumun biraz öyle. Bunu yapmak için ne yaparsınız? İki taraftan akrabaları çağırırsınız. Bilir kişiler derler ki bu erkek bu kadınla artık sahipsiz. Bu kızımız da hayatını yaşaması, kendini hayatını kurması lazım. Kocası ona sahip çıkmıyor, evli kabul etmiyor.
Evet.
Biz bunu boşadık derler aileler ve boşanmış olursunuz. Yani burada yapılacak budur.
Çok teşekkür ederim hocam.
Allah yardımcın olsun. O kişi de o kişi de günahkardır.
Çok sağ olun.
Haram işliyor, eziyet etmiş. Bugüne kadar seni oyalamış ve ondan dolayı da Allah ıslah etsin.
Evet. Evet.
Cezası büyük.
Yanıma geldiği zaman zaten orada başka bir kadınla berabermiş yani e, yabancı bir kadınla zaten nikahlı yaşıyormuş.
O evet seni seni oyalamış, kandır, kandırmış öyle anlaşılıyor.
Kandırdı. Evet, evet.
Bu senin e, aile e, hukukuna göre, yani bir orada ailenin büyükleri bu kızımız bu artık bu adamla evli değildir diye karar vermeleri yeterlidir.
Evet. Mehir e, hocam mehir e,
Mehir, mehir senindir. Çünkü
mehir yok, mehiri de vermem diyor.
yani mehir
Boşamıyorum da diyor.
mehirden vazgeçebilirsin. Boşamayı sen istiyorsun. Senin haklı sebeplerinden dolayı hakim mehrini isteyebilir. En azından yarısı yarısını alman da mümkündür. Yani eğer boşanmak için sadece mehri vermeyin, boşayayım seni diyorsa ona da razı ol derim.
Hı hı.
Öyle bir şey.
Hayır, hayır, hiçbir şekilde yani hiçbir şekilde boşamıyorum. Sen öyle kalacaksın.
Yok.
Ben boşamıyorum, ben buradayım, sahip de çıkmıyorum <laughs> diyor, bu kadar.
Öyle bir şey yok. Öyle öyle bir şey yok. İşte tam da bu gibi hallerde Hazreti Ömer ağzından boş ol çıkanların hemen boş olmasını kabul etmiş. Üç taneyi.
Hı hı.
Kadınlara kolaylık olsun diye. Ama şimdi onu kadınlara zulüm için kullanıyorlar.
Hı hı.
O da ayrı bir konu. Bunu anlamayan hocalar da bunu anlamayan hocalar da hemen yapıştırıyor, boşandı diyor.
Evet, zulmediyor.
Kadın boşanmak istemiyor ki ya. Burada da sıkıntı var.
Birkaç yere sordum ben, müftüleri falan sordum, gittim hani böyle böyle bir durum var yani ben boşanmak istiyorum, adam gelmiyor, sahip çıkmıyor, çocuk var. Ee, e, nikah erkeğin hakkıdır dendi.
Hangi?
Erkek boşamazsa olmaz dediler.
Hangi müftü söyledi bunu ya? Böyle şey mi olur? Müftü size fetva vermeyecek.
Hı hı.
O bilmiyorsa Diyanete yönlendirsin. Din İşleri Kurulu var.
Yazık etmişler, yazık etmişler maalesef.
Evet.
Evet, evet efendim.
Evet, evet. on yıllık öyle.
Peki efendim, size hayırlı günler diliyoruz
Boşamak erkeğin.
Çok
efendim.
Yarısını, yarısını biliyor, yarısını bilmeyin.
teşekkür ederim. Çok.
İşte yarım hoca dinden ediyor.
Evet, evet.
Evet, buyurun.
Peki efendim, hayırlı günler diliyoruz. Şimdi bir iz...
Evet, ben e, yarın cuma mı?
Yarın Cuma hocam.
Ha, yarın cuma Konya'nın Hüyük kasabasındayım inşallah. Dört tane konferansım var. E, her bir bir günde, yok iki günde.
Bir günde mi hocam? Maşallah hocam.
bir Aralık ve iki Aralık. bir Aralık'ta Göçeri mahallesinde saat üçte, e, Cuma'dan sonra Kıreli mahallesinde yedide, Cumartesi günü Çavuş mahallesinde ikide, Köşk mahallesinde de dört buçukta Konya Hüyük'te dört ayrı yerde belediye başkanı ile konferans yapacağız.
Hay maşallah hocam. Allah güç kuvvet versin.
Evet.
Bütün Konyalılara da buradan duyurmuş olalım.
Amin.
Cuma günü hocam Konya'da olacak. Konferanslarına lütfen katılın sevgili seyirciler.
Bugün de Ahmet Akın Çığman hocamız ameliyat oluyor. Şu anda ameliyat masasında. Ona bir dua edelim mi şöyle? Ya Rabbi tüm hastalarımıza, hasreten üzerimde yıllarca emeği olan, talebelerimizi yetiştiren, ilmiyle, irfanıyla insanlığı aydınlatan, gerçekten cesaretiyle, ilmiyle, ihlasıyla insanlara örnek olan Ahmet Akın Çığman hocamızın ameliyatını kolaylaştır.
Edelim hocam. Amin.
Kendisine şifalar ihsan eyle. Sağlık, afiyet içerisinde daha nice talebeleri yetiştirmesini nasip eyle.
Amin.
Tüm hastalarımızın ve bütün insanlığın sıhhat ve selameti için, Gazze'de, Filistin'de şehit düşen kardeşlerimizin ruhları için, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Ağzına sağlık hocam. Bütün hastalara şifalar diliyoruz.
Amin. Amin.
Ben de buradan Zonguldak'taki amcama da.
Ahmet Akın Hoca'yı tanıyorsunuz değil mi? Telefonla ben Ramazan'da görüntülü bağlandı, dua etti.
Evet, evet hocam.
Türkiye'ye dua ettirmiştik.
Evet. Evet hocam.
Hocamız dua etti Türkiye'ye o zaman. Covid sırasında falan.
Evet, evet. Evet.
Şimdi biz ona dua ediyoruz.
Allah şifalar versin. Aynı zamanda Zonguldak'taki ben de Rasim amcama da ben şifalar diliyorum burada.
Amin. Amcanız mı? Allah şifa versin inşallah.
Evet hocam. Evet. Şimdi bir izleyicimiz demiş ki hocam, selamünaleyküm, bir kişiye ait bir ürünün uzun süre kullanılmış olması başka bir kişi kullandığında enerjisi sirayet eder mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.